Barış Soydan, 29 Mart 2022, HalkTv.com.tr. Rıza Sarrafov. 200 ton altın ihraç edip Türkiye'ye 25 milyar TL gelir sağladım. Cari açığın %15'ini ben kapattım. Bu sözü kimin söylediğini hatırladınız mı? Doğru, Rıza Sarraf. İran'a yönelik uluslararası yaptırımları delmek için altın ticaretine dayalı bir sistem kuran, sistemin sorunsuz işlemesini sağlamak için Türkiye Cumhuriyeti bakanlarını rüşvete boğan İran asıllı iş adamı. Cari açığın %15'i büyük para. Fakat abartı payını düşsek bile o dönem Sarraf'ın Türkiye'ye ciddi tutarda döviz getirdiğine şüphe yok. Yani evet, Sarraf cari açığın kapanmasına yardımcı olmuş, 2008-2009 küresel krizinin etkisiyle yalpalayan ekonomiye hatırı sayılır kaynak girişi sağlamıştı. Sarraf'ın İran yaptırımlarını delmeyi sağlayan sistemi tıkır tıkır işletebilmesinin sırrı sadece kurduğu rüşvet ağı değil, devletin bu işe cevaz vermesi, önünü açmasıydı. 2008-2009 küresel krizinin ertesinde ama %15 ama %5 cari açığı kapatacak döviz girişine ihtiyaç vardı. Cari açığın bir kısmı Sarraf'ın kurduğu sistemle belki biraz kapandı ama Türkiye'nin başına çorap örüldü. Halkbank'a, İran'a yaptırımların delinmesine aracılık ettiği gerekçesiyle Amerika'da açılan dava bugün hala Demokles'in kılıcı gibi Türkiye'nin üzerinde sallanıyor. Buradan büyük bir ceza çıkabileceği beklentisiyle Halkbank hissesi borsada yıllardır yerlerde sürünüyor. Yakın geçmişte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la eski Amerika Başkanı Trump arasındaki görüşmelerin ana gündem maddelerinden birinin Halkbank davası olduğu, davanın kapatılması karşılığında pazarlık yapıldığı biliniyor. Rıza Sarraf'ı durup dururken neden hatırladım? O gün olduğu gibi bugün de Türkiye ekonomisi zor bir dönemden geçiyor. O dönemde sıkıntının kaynağı küresel krizdi, bu seferki kriz ev yapımı. Türk lirası sadece geçen yıl dolar karşısında %44 değer yitirdi, enflasyon patladı. Yetmezmiş gibi şimdi bir de Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Petrol, buğday, ayçiçek yağı, alüminyum gibi Türkiye'nin ithal etmek zorunda olduğu emtianın fiyatları rekor seviyelere geldi. Bu yaz Ukrayna'dan turist gelmeyecek, Rusya'dan gelip gelmeyeceği şüpheli. Ufukta yine ağır bir cari açık görünüyor. Sarraf döneminde olduğu gibi ek döviz kaynakları bulmaya, şapkadan tavşan çıkarmaya ihtiyaç var. Şapkadaki tavşan, Rusya'ya konulan ağır yaptırımlar nedeniyle Avrupa'dan kaçan ve mallarını kaçıran oligarklar olabilir mi? Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rus oligarklarla ilgili Türkiye'ye gelebilirler mi sorusuna önceki gün şu yanıtı verdi. Bizim prensip olarak tutumumuz şudur. Ülkemizde yasal olan tüm aktivitelere izin veriyoruz. O bunları söylerken Rus oligark Roman Abramovich'in yatı Bodrum'a demirlemişti bile. Rıza Sarraf'ın Türkiye'deki aktiviteleri de yasaldı. Yasal olmasa Rıza Sarraf'a en büyük ihracatçı ödülü verilir miydi?
Devleti yönetenler Rıza Sarraf olayından ders aldı mı? Yoksa tam da 2023 seçimleri öncesinde cari açıktaki korkutucu tırmanışla baş edebilmek için Rus oligarklarının ayaklarına kırmızı halı sermeyi mi düşünüyorlar? Uluslararası yatırım kuruluşlarından birinin yöneticisi olan Timothy Ash, geçen gün Türkiye'nin oligark parasına talip olmasıyla ilgili olarak, eğer oligarklar paralarını Türk bankalarına koyarsa, OFAC Türk bankalarına yaptırım uygular diyordu. Türkiye'nin güçlü bir sanayi altyapısı, harika sahilleri, doğası, güneşi var. Cari açık er geç kapanır. Ne Rıza Sarraf'a ihtiyacımız vardı, ne Sarrafovlara. Yapmayın. Barış Soydan.